Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Güzellikler sizinle olsun. Biliyorsunuz ki burçların Eylül ayı kahve fallarına bakmaya devam ediyorum. Bugünkü burcumuz Yay burcu. Yay burçları için kahvemi içtim, onlar adına niyetlendim. Sizler de güzel niyetlerinize, dileklerinizde bulunun. Bakalım fincanımız bugün bize neler söyleyecek. O sırada ben hatırlatmalarımı yapayım. Instagram hesabım hcr06. Randevu oluşturabiliriz. Bakımlarım ücretlidir. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Zile basıp tüm işaretlediğinizde tüm gönderilerimden haberdar olmuş olacaksınız. Videomu beğenip destek olmayı da yorum yapmayı da unutmayın. Çok teşekkür ederim. Evet. İlk önce fincanımızın dışından başlayalım. Bir dönem dışa o kadar çok kendimizi kapatmışız ki dışa, içimize içimize sürekli olayları kendi kendimize yaşamışız. Lakin önümüzdeki günlerde Eylül ayı içerisinde o dışa kapanıklığın artık gidiyor. Zincirlerini kırıyorsun ve işleri yoluna koymak için güzel fırsatlar seni bekliyor. Birçok sıkıntıyı da geride bırakacaksın. Fincanının dışında birisiyle hararetli bir konuşmam var. İlerleyen günlerde elini uzatmış sanki sana kızar gibi, tembihler gibi seni teyit ediyor ve bu senin hiç hoşuna gitmiyor. Çünkü senin yapın gereği özgürlüğünün kısıtlanması, huylarının değiştirilmesi, bir şeylerin diretilmesi hiçbir zaman hoşuna gitmemiştir. Fincanımızın içine geçelim. Evet, öyle bir sıkıntıdan çıkacağız ki mutluluktan gözyaşı dökeceğiz ve ferah olacak bizim için. Hanenin dışında bir seyahat gözüküyor. Çok da güzel aktı gitti ama buna millet kısmet diyorlar. Evet, nasip kısmet sana bağlıdır ama sen bir yola gideceksin. O kadar yoğun bir dönem bekliyor ki kafanda birçok olay var. Belki başını kaşıyamayacaksın ama hedeflerine ulaşacaksın. Lakin uzun vadede düşünmen lazım. Sen biraz sabırsızsın. Uzun bir vade olması seni yolundan döndürmesin. İlerlemeye devam etmelisin. İsminde A harfi olan birisi seni çok kızdırmış, hararetlendirmiş, bunaltmış. Bununla birlikte hani bir şeylerden kaçarsın ya, artık bir şeylerden kaçmak istemişsin. Çünkü katlanabileceğini düşünmüyorsun, darlanmışsın ve hani derler ya, çekilmez bir insan, çekilmez bir insana denk gelmişsin. Birkaç kişiye sırtın dönük. Sebebi ise yapılanları hazmedemediğin yetmiyormuş gibi zehir gibi bir akla da sahipsin. İyimsersin, olaylara hep iyi açıdan bakıp olumlu olmayı, ılımlı olmaya çalışıyorsun. Ama karşı taraftan aynı şeyleri göremeyince bu senin sinirlenmene, agresif olmana ve bir şeyler içinde Kin beslemene sebep oluyor. Şimdi herkesin dikkatini çekecek, etrafındaki insanların, çevrenin dikkatini çekecek bir şey gerçekleştireceksin. Bu senin için olumlu bir olay. Rahatlayacaksın. Titiz, uyumlu olman sayesinde zaten bütün isteklerin önü teker teker açılacak. Enerjini, gücünü yanlış şeylere harcamışsın. İçinde o kadar çok pişmanlık var ki aynı zamanda yaşadıkların senin değişmene sebep olmuş. Hani derler ya, pişman değilim, işte üzgün değilim ama deneyim oldu. Hayır, senin pişmanlıkların da var, üzülmüşlüklerin de var ama bu senin için çok güzel deneyim olmuş. Kalabalık bir ortama giriyorsun. Çevrendeki insanlar sana imrenerek bakacak. Kimisi seni aşağılayıp konuşmak istese de, kötü anlamda hakkında konuşmak istese de sen hiçbir zaman onu görmeyeceksin. Çünkü bazı şeyler ciddi anlamda umrunda olmadığında gözün görmüyor yani. İsterse 40 takla atsın önünde, hiçbir şey umrunda değil. Evet, birçok hata yapmışsın ama ilerleyen günlerde bunları düzeltmek için elinden ne geliyorsa onun için çabalayacaksın. Her ne kadar kalbine söz geçiremesen de ne olursa olsun sonuçta mantık senin çıkış yolun oluyor. Birisiyle hararetli gerçekten kavga girişiminde bulunabilirsin. Kendini biraz geri çekmelisin. Yani sen kavga etmeye girişmesen bile karşındaki insanın sana hareketleri, tutumu, davranışları o kadar çirkin ki sen bildiğin kendinden uzaklaştırmaya çalışıyorsun. O da o kadar arsız ki. Hani bildiğin sen iki iyilik yaptın, bir tebessüm ettin diye kendini birazcık abartmış. Şimdi el üstünde tuttuğum bir insan görüyorum. Öyle bir havaya kaldırmışsın ki onu, yerini şaşırmış. Çünkü hayatında senin kadar onu popoplayan birisi olmamış. Evet, o kadar iyimsersin ki çevrendeki insanları da bu iyiliği yansıtıp onlara yardım etme içgüdün var. Bu popopladığın insanla bir konuşman gerçekleşecek. Yüz yüze geleceksin. Sana bir şeyleri direten birini görüyorum. Bildiğin eziliyorsun onun sözleri, kelimeleri arasında. Aslında senin kötülüğünü düşünmüyor ama tavrı biraz çirkin. Hani senin gittiğin yoldan gitse, sana biraz uyumlu olsa konuları elbette çözebileceksiniz. Ama bu karşındaki insan çok büyüklendi. Hani böbürlenmek, kelime bu. Böbürlenmiş. O yüzden biraz senin için sıkıntılı. Gel gelelim. Çok sevdiğim birisi var. Bir arkadaşın. Onun açısından hiçbir zaman kötü düşünmemişsin. Lakin bu bazen iyi olurken biraz dengesiz. Bu arada onun aklını birisi çelecek. Bildiğin senin hakkında bazı şeyleri alıp başkasına götürüyor ve sen bunu fark edeceksin.
Şöyle bir şey var. Bazen o kadar fevri davranabiliyorsun ki patavatsız da olabiliyorsun. Bunlar da yaptığın sıkıntılar da seni çıkmazlara sokuyor. Ama bunun sebebi insanların sana nasıl geldi. Sana iyi olan bir insana asla patavatsız davranmıyorsun. Ama hani böyle çok iyiymiş gibi gözüküp aslında kötü olanın kalabalık ortamda pat diye yüzüne sen zaten busun, neyin peşindesin diyebilecek kapasiteye sahipsin. Şimdiki mutlu olmakta zorlanıyorsun. Kafanın içi curcuna yeri. Birçok konu var. Belli belirsiz aklında planları oluşturmak var. Bunların hepsinin netlik kazanması lazım. İlerleyen günlerde en azından bir kısmını rayına oturtturacaksın. Kafandaki problemleri çözmeye daha doğrusu başlamışsın. İsminde B harfi olan birisi ve 9 sayısı çok net çıkmış. Onca kargaşanın içinde ve kafanın içinde. Bununla birlikte küçük bir hediye geliyor sana, bir buket çiçek olabilir, bir <clears throat> paket olabilir sana doğru getirilen. Hiçbir şekilde umduğun bir şey değil. Şaşıracaksın hatta, aa diyeceksin, Allah Allah, hani ne alaka. Bununla birlikte aklındaki kişi geçmişte olan bir insan bu. Belki de senin en büyük yaran, en büyük olgunlaşma sebebin, en büyük akıllanma sebebin. Sinirlerini bozmuş, seni yıpratmış, kendine olan güvenini geri çekmişsin. Ben yapamayacağım ya, yok bir çıkış yolum demişsin. Lakin sonra bir olay olmuş. Yani silkelenip kendine gelmişsin. Belki de geleceksin. Kendine güvenin yeni geliyor. Ve yeniliklere açıksın. Fincanın ortasında onca göze bak. Çok fazla göz alıyorsun. Enerjinin bildiğin yıldızını düşürüyor insanlar. Hareket etmekte ya da bir şeyleri yapmakta zorlanıyorsun. Yenilenmeler söz konusu. Hayatında bir şeyler artık düzene oturuyor. İsminde S harfi olan birisi var. Şöyle netleyeyim ben bunu. Evet, şurayı gösterebilirim. Gördüğünüz üzere bir S harfi var tam şurada. Bu S harfi senin birisiyle barışman için, iki tane insanı bir araya getirmek için çabalayan birisi. Kötü bir insan değil. Kocaman bir kelebek var üstünde. Hatta iyilik düşünen bir yapıya sahip. Sana yol gösterilmesini seviyorsun ama bunu yaparken insanlar kelimeleri ve hareketlerini seçmek zorunda. Senin kafandaki düzen, senin hayatın birçok kere sıkıntıya uğramış, sektemeye uğramış ama bunların hepsinin iyi yönde ilerleyeceğini biliyorsun. Geçelim tabağımıza.
Evet. İki tane ayrı ayrı dileğim var ama ikisinin de yönü aynı yönde ilerliyor. Üstündeki bir sorumluluğu, sıkıntıyı atacaksın ve ferahlayacaksın. Dileğin zaten oluyor ve dileğinde biriyle sarılma, kucaklaşma var. Ekstradan kafandan birçok dilek geçiyor, istek geçiyor. Bunları sırayla yapmanda fayda var. Nasibini, kısmetini artık elinde tutacaksın. Onca sıkıntının üstünde çıkmışsın. Senin altında ezilen insanlar görüyorum. İster bunu ahlarının çıkması de, istersen hak ettikleri yeri buldu de. Birileri artık senin altında kalacak. Sen o kadar çok iyimser olmuşsun, yüz vermişsin ki herkes yerini şaşırmış. Herkesi yerine geri koyacaksın. Senin yerin böyle, karakterin bu belli diye. Yapacağım bir olayda, iyi bir olay, iyi bir iş, kariyer, hayatınla ilgili bir döngüde zirvedesin. Birçok kişi senin yanında olmak isteyecek. Ailenle ilgili bir sorun var. Bu sorunu çözeceksin. Kendi açından çözeceksin en azından, tamamen çözmesen de. Saçları kıvırcık ya da dalgalı. Burnu güzel bir burnu, çirkin bir suratı yok. Kafası yuvarlak, çenesi hafiften aşağı doğru, böyle hani çekik çeneler olur ya, sivri çeneler. Sivri çeneli bir insan görüyorum. Ona müdahale etmek isteyip konuşmak isteyen o kadar çok insan olacak ki sen bu insandan yardım alacaksın ve ilerlemende, zirveye çıkmanda sana bir yol gösterecek. Birçok inişlerin çıkışların var ama hepsi geride kalıyor. Üzüldüğün, bunaldığın günlerde herkes hak ettiğini alacak. Hiç kimse fazlasını ya da azını görmez. Evet. Nazarın gidecek, lakin sana düşmanlık etmek isteyen, senin konumunu kıskanan, senin karakterini kıskanan insanlar var. Çok güzel bir kuşum var. Papağanım var daha doğrusu. O kadar güzel çıkmış ki. Acaba deneyelim bakalım. Şöyle bir netleyeyim. Evet, benim kadar. Evet, şöyle gözükebilir. Papağanın ağzı. Papağan burada. <laughs> Yani benim gördüğüm kadar net kamerada gözükmeyebilir arkadaşlar. Papağanım var. Seni rahatlatıp ferahlatacak. Hanene ay doğmasına sebep olacak. Hanede bir kutlama var, bir curcuna var. Ufak bir toplanma yani. Bu arada isminde E harfi olan birisi var dışarıdan sana müdahale etmek isteyen. Sen mutlu olacağın, ilerleyen zamanlarda hedeflerine ulaşacağın bir zaman dilimine gireceksin. Evet arkadaşlar, Yay burcu Eylül ayı kahve falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tabii ki Yay burcu tarot açılımlarına geçelim.
Merak etme, içini ferah tut. Sen çok mutlu olacaksın. Mutlu, güvenilir bir aile istiyorsun. Kendin de ilgili ne bulduysan karşı tarafta da aynısını görmek istiyorsun. Kalbini ve zihnini ferah tut. Önemli bir başarı gerçekleştireceksin. Toplum tarafından tanınacaksın. Samimiyetleşen ilişkiler olacak. Affedicilik söz konusu. Uzlaşma var. Bununla birlikte sert yargılamaktan insanları kaçınmıyorsun. Ağzına ne gelirse pat pat söylemek hiç de üzülmüyorsun. Çünkü hak ettiğini düşünüyorsun. Artık hayatında zor bir durum son bulacak, bir değişime sebep olacak. Bununla birlikte bir bağımlılıktan kurtulacaksın. Dediğim gibi bir zaferim var, iyi haberlerim var. Olaylara ve kişilere objektif ve farklı açıdan bakman lazım. Hızlı gelişecek, gecikmeler son bulacak. Hayatında olanların tadını çıkaracaksın. Bir başarı söz konusu, iyi ve dünya kartı yapılmış, neşe, mutluluk, bir aydınlanma var. Yeni ortaklıklar, kariyerinle ilgili problemlerin çözülmesi. Sonuç kartım, her şeyi gözden geçirip emin olmak istiyorsun. Tekrardan yaş tahtaya basmak istemiyorsun. İyi ekilmiş tohumlar ve bununla birlikte duygusal, romantik, aşık olmaya da evlenme teklifi, duygular dengelenecek. Eğer hayatında beklediğin biri varsa tekrardan dönüşü var. Biri yoksa ilişkin yeni bir seviyeye taşınacak. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Evet, artık mutlu olmak istiyorsun. Bütün engellerin kalkacak. Mutlu olma çabasına girdin. Kara bulutlar dağılacak. Birçok kişiyle ne kadar iyimser olup iyi geçinmeye çalışsan da anlaşmadığın, fikir ayrılıklarına düştüğün birçok insan var. Kendini affettirmek isteyen birisi var. Ama sen köklü sağlam ilişkiler atmak istiyorsun. Karşıdaki insan bunu telafi edecek. Sen de biraz soğuma olmuş, içine bir sıkıntı girmiş. Sebebi ise tabii ki hiç eksik olmayan üçüncü kişiler ve düşmanların. Karanlığın ardından doğan bir güneş var. Biraz önceki tarot açılımında da dedim, ilişkilerde ilerleme, alyans, üst mertebeye ulaşacak, evlilik gibi birçok olay, evlenme teklifi gibi birçok olay gerçekleşebilir. Karşındaki insanla senden de karşındaki insanın duygularından da eril dişi uyumunu bekliyorsun ve her şeyin mantık çerçevesinde ilerlemesini istiyorsun. Karmaşıklıklar son bulacak. Bununla birlikte anne ya da baba içgüdüsü sağlam bir karakterdesin. Dinlenmeye ihtiyacın var. Maneviyata yöneleceksin. Kendini dinle. Merak ettiğin, aklına takılan birçok şey var. Çok kırılmışsın, çok üzülmüşsün ama bunlar artık geride kalacak. Bununla birlikte birkaç şey duyabilirsin. Hakikat olmayan, aslı olmayan gereksiz olaylara takılmana hiç gerek yok. Son 3 kartım. Karşılıklı çekimleriniz olacak. Kalbini kapatma, yönünü bulacaksın. Hedeflerini belirleyip ilerleme zamanı. Evet, devam edelim.
Bir görüşme var karşılıklı. Düşünceleriniz aynı yönde. Yan yana olmak istiyorsunuz ki zaten aradaki birçok sorun çözülecek. Sadece büyük birinin onayını almanız gerekiyor. Olaylar, o da zaten kötü bir insan değil. Sadece doğru zamanı bekliyor diyelim. Senin aklındaki kişiyle ilerleme söz konusu. Bununla birlikte ilişki mertebe kaydedecek. Hislerin zaten ciddi anlamda ilerlemede. Yani of gezeyim tozayım anlamında değil. Ben bununla bir yola girdim, ilerleyeceğim anlamında. Evet, bir arkadaşınla dertleşip konuşabilirsin. Onun yakınabilirsin. Kötü değil. Ve bununla ilgili bir sorun yaşayacaksın. Yani seni yönlendirmesine izin verme karşındaki, aklındaki kişinin. Kötü anlamda değil. Sen yapmak istediğini zaten yapacaksın. Önün açık, iyimserliğin devam ediyor. Hayatında birçok engel olacak. Senin başarına ya da yapacağın olaya birinin seni kısıtlayarak, engelleyerek durdurması senin ideolojin değil. Hele de o kadar emek verdiysen, yani bir insanı silebilirsin ama emek verdiğin şeyin karşılığını almak istiyorsun. Hiç kimseyi silmene gerek yok. Sadece bir arkadaşından çok fazla etkilenme. İlerleyen zamanlarda işini de gücünü de istediğin dilekleri de kalbini de orta yolu bulacaksın. Engelleri kaldırıp yüz yüze gelip konuşursan çözemeyeceğin hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, bugünlük burç kahve falım bu kadardı. Yay burcuna baktım. Bununla birlikte yay burcu iskambil falı, tarot açılımlarım vardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerinizi benden esirgemeyin arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olup zile basıp tümünü işaretlediğinizde tüm gönderilerimden haberdar olmuş olacaksınız. Bununla birlikte Instagram hesabım hcr06. Kişisel bakımlarım ücretlidir. Kendinize çok çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Tüm güzellikler sizinle olsun. Allah'a emanet. Hoş kalın. Hoşça kalın.